Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız. Ve yanımda Ramazan var arkadaşlar.
Taktik. Hoş bulduk. Tak, İyiyim.
Nasılsın Ramazan? Arkadaşlar bugün çok çekişmeli bir challenge'ımız var.
Ben başladım bile.
Zombilerle dolu odadan ilk şey çıkma challenge yapacağız. Ve Ramazancığım. Oo, oo.
Ben çok kötüyüm bu arada.
Bu arada odadan çıkman lazım ha. Senin yerinde olsaydı altın elma yerdim.
Eee, bir şey değil mi?
Altın elma yer öyle <laughs> odadan çıkardım.
Lan ne oldu lan? Şimdi nasıl yiyoruz?
Ona şey şunu geçecek. Lan!
Alın.
Tamam, iki tane canım geldi.
Allah yanlışlıkla yaptım.
Oğlum lan. Evet arkadaşlar, Ramazan'a oynamayı öğretiyoruz ki ölecek ki.
Nereden bileyim oyunu?
Ramazan sen ne düşünüyorsun ölmek?
Öleceğim de oyun kasıyor lan. E, odaya nasıl girdim ben?
<laughs>
O kendisi hareket ediyor bu. Dönmüyor. Çok kasıyor bu arada. Oğlum çok geç algılıyor. Bekleyin bir. Lan. Ben ben çok kötüyüm ya.
Senin yerinde olsaydım... Hayır onu kırma. Bak. Senin yerinde olsaydım söylemeyeceğim, kendim yap. Oğlum nerelere basıyorsun? Odanın içinden yok. Odanın içinden yok.
Tamam. Bekle.
<laughs>
Oha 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 oha. Odaya gir, odaya gir, odaya gir. Lan bu ne?
Arkadaşlar tüm zombiler Ramazan'ın arkasından geliyor. Uy.
Öldüm bu arada ya. Allah oğlum ben çok alıştım ya.
Hayır git git git.
Gideceğim tamam. Altın elma yemek yok mu kardeşim?
Git. Ye.
Ben hepsini bitireyim de.
<laughs> Allah'ım nerelere giriyor.
Oğlum oynamayı bilmiyorum ki ben.
<laughs>
Nasıl konuyoruz?
Öldüm bu arada.
Savaşmaya çalışıyordu.
O vurmuyor ki hiçbirine. Sen vurduğunu gördün mü?
Vuruyor tabii. Evet arkadaşlar, Ramazan öldü.
Sıra sende.
Nasıl? Oğlum nasıl yaptın lan?
Gitmiyor ki, anlamadım.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, hemen yaratıcı moda geçeceğim. Hemen odaya geçeceğim. Odaya geçeceğim dedim de burası arkaymış be.
Orası arka değil, sen orayı kapattın ya, kapı ora.
Hemen kıralım şöyle arkadaşlar diyecektim de.
Odaya direkt girdin.
Kapatamıyoruz da. Şu kapıyı kapatalım arkadaşlar hemen. Yaratıcı moddan hayatta kalmaya geçtik. Şimdi arkadaşlar sıra bende. İlk öncelikle şu kalkanı kaldırmak istiyorum. Sen bunu nasıl yaptın acaba? Zaten kalkanın yarısının canı gitmiş. Şöyle vuracağım arkadaşlar.
Çok vuruyorlar. Şimdi çıkacaksın.
Çıkacağım da bekle, altın elma yiyeceğiz herhalde. Yedik arkadaşlar. Ama ben Ramazan gibi yani aptallık yapmayacağım. Benim bir şeyim var.
Hı.
Buradan böyle yaptım ya.
Hazır.
Gülüyorsun da Ramazan Bey göreceksin şimdi. Şimdi şöyle koyalım ya, yansın. Sen bana mı geliyorsun? Hı, hı. Aa, havuç düştü. Ya bir git ya. Şu slime'ları var ya, hiç sevmiyorum. En azından balçık düştü.
Birazdan inşallah hayatta kal yaparız bu videodan sonra.
Evet arkadaşlar, bu arada bu videodan sonra hayatta kalma yapacağız. Şu havucu da yiyelim hemen.
Bu sefer ne, ne bulana kadardı?
Bu sefer arkadaşlar el elmas.
Altın mı? Tamam.
Evet arkadaşlar, hemen şuradan geldik.
Sıra sıra beş dakika beş dakika yapacağız. Tabi bulabilirsek.
Bulana kadar.
Evet, bulana kadar. O zaman video bir kişilik olur.
Şuraya koydum. Buraya koydum. Ve buraya koydum.
Hı.
He, sen şimdi naneyi yemedin mi?
Evet arkadaşlar. Şuradan
Okum bitmeyecek mi kardeşim?
gidecek.
Bitecek. He.
Ama olsun.
Bitti mi saldırmak zorundasın. Bu arada odaya girmen lazım. Bana, benim girmeme izin verme. Ay, girmen lazım demiştin. Atlayacaksın. Bana bana ne ya?
Bana ne?
Sen bana öyle dedin.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bana demeyecektin öyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vurmuyor bu arada arasına. Değil mi?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete abonem. Lan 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 lan. Oyun kasıyor arkadaşlar. Hey. Ben hemen hemen gireceğim arkadaşlar. Girmeyin lan. Lan.
Girdi.
Lan. Demir küreği ben ne yapayım ya?
Düşmüş. Okum bitti mi zaten atlamak zorundasın.
Diyorsun. İyi.
Maalesef öyle çıktı.
O, oda nerede lan? Oğlum oda nerede?
Oğlum Scar'a gitsene. Bari canlarını azalt.
Oğlum bir şey göremiyorum. Ha.
Oğlum çok koyma dedik iyi ki ya.
<laughs> İyi ki.
Vurun görmesin yolu.
Al, altın miğfer ne yapayım ben? Ya girmeyin. <laughs> Ya girmeyin.
Hadi vurun.
Girmiyor. Girmiyor. Girmeyin. Girmeyin.
Atlaman lazım.
Gidin, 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 gidin. Gidin.
Oradan atlamak zorundasın.
Ya abi git. Lan. Lan kapan. Oh.
Atlamak zorundasın.
<laughs> Bana ne? Bana ne?
Bence elma ye.
Dur. Benim bir planım var.
Tamam.
Ben sen gibi mal değilim Ramazan.
Aşağı inmen lazım.
İnce.
Hayır. Aşağı inmen lazım.
Bu arada arkadaşlar. Şu kapıdan çıkan kazanacak ama böyle kapattım arkadaşlar.
Herkes öldürdükten sonra çıkacak.
No. Oğlum sen nasıl giriyorsun ya? Ama arkadaşlar herkesi öldürdükten sonra diye bir şey demedik.
Bir şey var.
Havada vuruyorlar.
Yo, bana ne? Öldü, herkes öldürdükten sonra ne amacı var o zaman?
Lan!
Vurarak kaç. Canlarını uzat bari. Ya canım çok az. Gelin.
Lan nasıl? Oha!
Oh, kapıyı açtın. Hadi canı iki ya. Ay.
Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin hadi.
Kırın altını.
Gelme lan. Oğlum gelme lan.
Bunu halletmiyor. Aşağı inip vurman lazım. Nasıl yapacaksın kanka?
Ya bir can mı veriyor acı?
Oğlum canım bir gidiyor bir geliyor. Düşecek mi?
Daha demin ne güzel geçtiydim var ya.
Vur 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 bayağı vur. Vurarak kaçsana kardeş.
Kapadım, giremezsiniz ki mollar. Ya ben bilmiyorum mu bu işi? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Hocam düşüyor çıkmak yasak.
Bana ne? Dışarı çıkmak diye bir şey dedik mi arkadaşlar? Demedik. Demedik.
Dışarı ilk çıkan dedik. Herkesi öldürdükten sonra çıkmamız lazım dedik. Ama herkesi öldürmeden çıktın.
Bana ne? Kapıdan çıkacağız dedik. Kapıdan çıkacağız dedik.
Yine de dışarı çıkıyor kapı. Ee?
Kapıdan mı çıktım ben? Duvardan çıktım. <laughs>
Ee bunları öldürmeden nasıl çıkacaksın? Ee?
Benim plan var.
Öldür, onu öldürmen lazım.
Lan.
Bu arada diskalifiye olursun.
Bana ne?
Numara. Kapısının on numara.
Aa, bak keyfim meyfim on numara. Bu arada arkadaşlar şarkıcı da olduk yani. Forma giymem on numara. Düşüyordum yemin ediyorum ya. Ya şurayı neden atlayamıyorum ya? Kesin arkadaşlar üst tarafı çarpıyor.
Oğlum, Creeper patlamış gibi yaptın her yere ya.
<laughs> Var ya Deniz ona creeper diyor. Ya şuradan şeye çarptı ya.
Ama saldır ya. Saldır saldır.
Az kalmış zaten arkadaşlar.
Ama hayır.
Aa ben yendim.
Hayır, aşağıda adamlar var. Atlayacaksın. Yanında olman lazım zombilerin. Görevimiz o zaten.
Ben yendim.
Yo, aşağıda adamlar var, öldüreceksin.
Oğlum ben kesinlikle yendim.
Aşağı inmen lazım. Aşağı inmen lazım.
Ben bunların yanına iner miyim?
İnmen lazım kardeşim. Ne dedik? Zombilerin yanına ineceksin.
Onlar bana gelecek kardeşim. Fuu.
Yaşasın ırkımız, çile bedel ırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara.
Ama canım çok fazla ya. Aşağı bak. Kaçtı bu arada bir tane zombi.
Oğlum buradan nasıl kaçacak lan?
Dışarıda. Oğlum buktan kaçtı ya. Görmedin mi?
Oha. Oğlum bu nasıl geldi lan?
Oğlum buktan kaçtı dedim ya. O da buktan girmiş.
Evet arkadaşlar, I am a winner, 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 winner.
Hocam hile var bu arada ya.
Bana ne, I am a winner, winner.
Dışarı çıkmak yoktu bu arada.
Winner, winner, I am a winner, winner.
Bence hile yaptığını düşünüyorum.
Bence düşünmüyorum.
Hile.
Bu ne burada? Kardeşim ok istiyor musun? Al. I am a winner.
Bence hile.
Yürü git lan.
Lan yazın lan, hile mi değil mi? Dışarı çıkmak yasak dedik başlamadan önce.
Arkadaşlar. Arkadaşlar herkesi öldüreceğiz. Öyle kapıdan dışarı kapıdan dışarı çıkmak yasak dedik.
Hayır, dışarı çıkmak dedik. Herkes öldürdükten sonra dışarı çıkacaksın dedik.
<laughs> Arkadaşımız ağlıyor arkadaşlar.
Kapıdan demedik. Sen ağlıyorsun, ağlama.
Yorumlarda lütfen yazın. Hile mi değil mi?
Bence hile.
Bence değil. Kendisi dedi. Kendisi dedi.
Ne?
Kendisi bence değil dedi.
Hile dedim. Hayır.
Bence değil dedi kendisi.
Yo, Kur'an çarpsın hile dedim.
Arkadaşlar siz kimi tuttuğunuzu yazın ve lütfen hangimiz daha iyiyse ve hile yapmadıysam yazın. Yazın ya.
Hile ya. Aşağı inmeden kaç tane zombi öldürdüm.
Yazın ya. Arkadaşlar hile değil, hile değil.
Ya yalancı lan. Siyah. Hadi hadi hayatta kal. Hadi görüşürüz. Biz hayatta kalma şeyini çekeceğiz şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız. Ve arkadaşlar bu Ramazan için bir abone olun ya.
Hadi.
Bir takibinizi alırım ya.
Hadi yürüyün hadi hadi. Aşağıdan abone olun ha. Yürüyün lan.
Haydi güle güle arkadaşlar. Bir sonraki videoya görüşürüz. Bay bay.